Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden 28 Ekim Çarşamba. Ayın Balık burcundan Koç burcuna geçiş yapacağı bir güne uyandık. Dünkü finansal çalışmalarımız bize dengede kalmamız gerektiğini ve ekstra harcamaların bütçemizi nasıl sarstığını bir kez daha gözler önüne serdi. Maddi kaynaklarımızla ilgili zorlanan enerjiler bizleri bütçe kısıtlamalarına götürmekte. Ancak bunun yanı sıra Doğa Ana'nın bizlere hediyeleri var. Toprak Ana ihtiyaçtan fazlasını vermek için gönüllü. Ancak bununla ilgili emek harcamamızı istiyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Atasözünün anlamını yaşayarak öğreniyoruz. Bizlerin sorumlu olduğu, çok paye vermediğimiz, ilgi alanımızın dışında olmasından kaynaklı bir süredir ilgilenmediğimiz konular gündemimize gelecek. Özellikle o çok sevmediğimiz ev işi tadilat işleri hem bütçemizden hem zamanımızdan harcayacak. Bu süreçte sorumluluk sahibi olduğumuz konularla ilgilenmek, harcadığımız emeklerin karşılığını almamıza yardımcı olacak. Sarf ettiğimiz emekle kazandıklarımız doğru orantılı çalışır. Emeklerinize sağlık olmasını dilerim. Hoşça kalın.